Neden hala ağlıyorsun? Neden bu kadar sessiz, bu kadar kırık hissediyorsun kendini? Belki de çok uzun zamandır bir rol oynuyorsun. Belki de dışarıda iyiyim diyorsun ama içinde küçük bir çocuk var. Hıçkıra hıçkıra ağlayan, beni gör, beni duy, benim acım gerçek diye çığlık atan. Bu çocuk kimdir? O sen. Çocuk sen değil misin? Yetişkinliğin gölgesinde unutulan, sessizleştirilen, büyük olmalısın diye susturulmuş olan sen. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Gazâlî, 900 yıl önce bir erkek çocuğunun göğsünde neler olup bittiğini biliyordu. İçindeki mücadelenin, incinmişliğin, hayatın ağırlaştırdığı yükün ne kadar gerçek olduğunu. O, bir imamdan çok bu ağlayan çocuğun kalbini anlayan bir dosttu. Gazâlî biliyor, eğer sen içindeki çocuğu susturmazsan, o çocuk bir gün seni susturacak. Eğer onun acısını, korkusunu, ihtiyacını görmezsen, o ihtiyaç büyüyecek, büyüyecek, ta ki sen tamamen yıkılana kadar. Ama işte burada bir çelişki var, değil mi? Hayat bize güçlü ol der, ağlamayı bırak, büyü, erkekler ağlamaz, sensible ol, duygularını bastır. Ve sen, küçük çocuk, bu sesleri işitip içinde büzülüyorsun. Güç göstermek, acıyı saklamak, yüzüne maske takmak zorunlu hale geliyor. Fakat bu zorunluluk seni kurtarmıyor, seni hapsetmiyor mu? Gazâlî şöyle der, içindeki susturulan ses en büyük tehlikedir. Çünkü sessizlik ölüm değildir. Sessizlik yaşayan bir ölümdür. Sessiz ağlama, susturulan ihtiyaç, bastırılmış gerçeklik, bunların hepsi ruhunun içinde şişkin kalır, iltihaplı bir yara gibi. Hayat sana ne yaptı? Belki de biri seni incitti. Belki de hayal ettiklerinin %99'undan vazgeçmelisin diye söylendi. Belki de sen başaramazsın dediler. Belki de sevgiliydin ama o sevgi son anda çekilip alındı. Belki de bu dünya sana çok caydırıcı, çok acımasız geldi. Ve sen o an içinde bir karar verdin. Artık ağlamayacağım, artık hissetmeyeceğim, artık kırılmayacağım. Seni korumak için kendi kendini donmuş hale getirdin. Ama dinle, Gazâlî biliyor ki bu donmuşluk asıl ölüm. Duvardaki tuğla kadar cansız olmak yaşamak mıdır? Korku yüzünden yüzünü örtmek gerçek koruma mıdır yoksa kendini mezara gömmek midir? İçindeki çocuk susmuyorsa, o çocuk çağırdığında, o çocuk ağladığında bunu bir soruna değil, senin hala hayatta olduğunun kanıtına çevir. Çünkü ölüler ağlamaz. Peki bu ağlayan çocuğu dinlemeye hazır mısın? İçinde bir yerinde, çok derin bir yerinde bir çocuk var. Bu çocuk dünyanın ona yaptığı her şeyi hatırlıyor. Unuttun diye sanma, o hatırlıyor. Her inciyişi, her üzüntüyü, her sen yeterli değilsin mesajını hafızasında saklamış, duvardaki her çatlağı sayarak bekliyor.
Gazâlî, Bağdat'ta yüzünü kitabın sayfalarına gömüp çalışırken aynı soruyu kendine soruyordu. Peki ya ben? Benim içimdeki çocuk ne diyor? O, tanınan bir bilge olmasına rağmen, hatta çok meşhur olmasına rağmen içinde bir boşluk hissediyordu. Çünkü meslek, başarı, ün, hiçbiri o küçük çocuğun göğsüne yerleşen yara bandını temizlemek için yeterli değil. Şimdi sana bir sır söyleyeceğim. Gazâlî tüm bilgisine rağmen büyük bir krizin içine düştü. Neden? Çünkü o, içindeki çocuğu çok uzun süre dinlemedi. Kendisi bile kendi içindeki acıyı susturmaya devam etti. Ve bir gün aniden, beklenmedik bir anda her şey çöküntüye uğradı. Beyin, kalp, ruh hepsi yeter artık diye haykırdı. Bu sana tanıdık geliyor mu? Belki sen de böylesiniz. Belki de başarılı görünüyorsun ama geceler bilir. Geceler iç çökkünlüğünü bilir. Belki de sosyal medyada güler görünürken kapı kapandığında yatağa çöküyorsun. Belki de işte ilk sıralarda olmaktan ödün vermiş ama ruhun ilk sırada olmaya devam ediyor ve bu çatışma seni yıkıyor. İçindeki çocuk susmuyorsa onun söylediklerini dinle. Çünkü o çocuk sana gerçeği söylüyor. Belki o çocuk diyor ki ben çok korkuyorum veya ben sevilmek istiyorum veya ben önemli olmak istiyorum ama doğru insan tarafından doğru şekilde. Bu sesler kulaklarına garip gelebilir, saçma bile. Ama Gazâlî bilir, bu sesler en kutsal seslerdir. Çünkü bunlar yalın, çıplak, makyajsız insanın sesidir. Gazâlî der ki, insan ancak kendi içindeki çocuğu ikrar ettiğinde, o çocuğun ihtiyaçlarını tanıdığında, onu yargılamaksızın dinlediğinde, işte ancak o zaman ruh rahatlayabilir. Ama bu dinleme kolay değil. Çünkü o çocukta acı var, öfke var, hayal kırıklığı var. Hepsi. Ve sen, yetişkinsen, bütün bunların yüzüne bakmaktan korkuyorsun. Fakat korkma. Gazâlî sana söylüyor. O çocuk seni yok etmek için seslenmiyor. O, seni tamamlamak için seslenmiyor. O, seninle birleşmek istiyor. Peki, sen dinlemeye hazır mısın? Çocuk susmuyorsa, çünkü o çocuk senden kaçamıyor. Bunu anla. O çocuk sensin. Yetişkinin arkasına saklanıp belki unuturum diye ümit edemez. Çünkü o senin kemiklerin içinde, kanının akışında, kalp atışındadır. Her gece o oradır. Her sabah uyandığında o orada beklemektedir. Gazâlî bunu çok iyi biliyordu. Bağdat'ta camide hutbe verirken, yüz binlerce insan onu dinlerken o aslında kendi iç çatışmasıyla boğuşuyordu. Dışarıda bilim var, itibar var, kitaplar var ama içeride? İçeride bir çocuk var. Bense kim, ben ne istemekteyim, neden bu kadar boşum diye soruyor.
İşte bu sorunun adı varoluşsal ağlama. Bu tür ağlama sadece üzüntü değildir. Bu, ruhun en derin seviyesinde kendini sormaktır. Neden yaşıyorum? Neden bu kadar yalnızım? Neden bu kadar hiç? Gazâlî bir gün kendine şöyle dedi: Ben hata yapıyorum. İçimdeki sesler dışarıyla susturuyorum. Fakat susturma asla çözüm değildir. Susturma yalnızca sorunu geciktirmektir. Haklı değil mi? Bir yarayı bantlamak iyileştirmek değildir. Yalnızca gözden uzaklaştırmaktır. Ama yara bantın altında hala enfekte olup durmaktadır. Ve bir gün banttan daha güçlü bir şekilde fışkırıp çıkacaktır. Şimdi sana soruyorum, ne kadar uzun süredir senin çocuğun bantlı tutuyorsun? Ne kadar zamandır lütfen sessiz ol, beni rezil etme diyorsun kendi içine? Ne kadar zamandır kendi sesini yasaklıyorsun? Ve belki de senin ağlayan bu çocuk her gece bense niye unutuldum diye soruyor. Belki de çalışırken aniden göz yaşarıyor, sebepsiz. Belki de birisi sana ne oldu, niye ağlıyorsun dediğinde sen de bilmiyorsun cevap. Çünkü o ağlama somut bir sebepten değildir. O, var olmayan bir şeyin, görülmemişliğin, dinlenilmemişliğin ağlamasıdır. Gazâlî şöyle der: eğer sen içindeki çocuğu tam olarak görmezsen, eğer onun ağlamasını tamamen kabul etmezsen, bu çocuk büyüyecek, çoğalacak, sonunda senin tüm yaşamını içten içe tüketecek. Depresyon, kaygı, uyuşukluk, anlamsızlık, bunların hepsi o çocuğun susturulmuş çığlığının yankısıdır. Peki bu sesini susturmanın bedeli bu mu? Başarı, para, ün hepsi aldatıcı muamma mı? Çünkü içinde o çocuk hala ağlıyor. Söyle bana, içindeki çocuk susmuyorsa bunu bir problemin değil, iyileşmenin başlangıcı olarak görebilir misin?
Sessizlik çoğu zaman barış değildir. Çoğu zaman sessizlik esir tutulmuş bir çığlıktır. Gazâlî bunu belki de herkes gibi anlamadı ilk başta. Fakat sonra yaşamın darbelerine uğradıkça anladı. İçindeki çocuğun sesinin ne kadar da yüksek, ne kadar da işitilecek bir ses olduğunu anladı. Bu sessizliğin, bu susturmanın bir bedeli vardır. Ve bu bedel sadece ruhun ağlama, sadece yüzün buruşması değildir. Bu bedel yaşamının kendisidir. Çünkü sen o çocuğu susturduğun zaman aynı zamanda kendi yaşamını da susturuyorsun. Düşün, eğer içindeki çocuk hiçbir şey söyleyemezse, hiçbir şey hissedemezse, o zaman sen nasıl seçim yapacaksın, nasıl karar alacaksın, nasıl bileceksin neyin doğru, neyin yanlış olduğunu? Çünkü yaşamın rehberi senin duygusun, senin içgüdüşün, senin o küçük çocuğun bu doğru mu sorusudur. Ama o çocuğu susturunca navigatör sessizleşiyor ve sen körü körüne ilerlemek zorundasın.
Bu neden önemli? Çünkü Gazâlî şöyle gözlemlenmiştir. İnsan kendi sesini kaybettiğinde başkalarının sesine dönüşür. Yani sen içindeki rehberi susturduğunda dış sesler seni yönetmeye başlıyor. Başkasının beklentileri, başkasının rüyaları, başkasının sen böyle olmalısın sesi seni kontrol ediyor. Ve sen hiç kendi hayatını yaşamadığını, hep başkasının hayatını yaşadığını fark ediyor ama çok geç. Bu öyle değil mi? Bu birçoğumuzun hikayeleri. Belki sen de böylesin. Belki de ailenin beklentileri doğrultusunda bir meslek seçtin ama o meslek senin ruhunu soğuk ve boş hale getirdi. Belki de bir partnerle birlikte oldun ama o partner seni aslında seviyor yoksa sadece kendiyle rahat olabileceği birini mi seçti? Belki de büyüdüğünde toplumun sana bu şekilde olmalısın dediği şekilde olmaya çalıştın ve bu deneme seni senin yerinden kopardı. Ve tüm bunlar olurken içindeki çocuk ne yapmıştı? O sessizce ağlamıştı. Belki hiç ses çıkarmadığını sanmıştın ama bilmedin, o her gece yastığa batmış, sessizce yaşamının bir parçası ölüyor diye hissediyordu. Gazâlî'nin büyük öğretisi şudur: sessizlik acının belirtisidir, değil midir? Eğer insanlar gerçekten mutluysa, eğer gerçekten tam olarak yaşıyorsa, o zaman çıktıları ses ve hareketlerle dolu olmalı. Ama eğer sessizlik varsa, eğer hareketsiz bir duyum varsa, o zaman bilin ki bir yerde acı var. Bir yerde bir çocuk var, ağlıyor. Peki bu sessizliği kırmaya, bu çocuğun sesini geri vermeye hazır mısın? Yoksa hala iyiyim, her şey tamam demiş gibi davranmaya devam mı edeceksin?
Burada önemli bir itiraf yapmanın zamanı geldi. Gazâlî tüm bilgisine rağmen kendi içindeki çocuğu tanımakta ve kabul etmekte çok geç kaldı. Çünkü bilge olmak basitçe kitapları okuyan insan olmak değildir. Bilge olmak, kendi yarasını, kendi kırılmışlığını tanıyan, yüzüne bakmaktan korkmayan, sonra da başkalarına bu yüzü göstermeye cesur olan kişidir. Fakat çoğumuz öyledir. Gazâlî gibi bilime, başarıya, tanınmaya kaçarız. Çünkü bu şeyler içimizdeki çocuğun sesinden kurtulmuş gibi bize hissettiriyor. Eğer ben çok başarılıysam, eğer çok okumuş isem, eğer çok tanınan isem, o zaman belki de çocuğum sessiz olacak. Ama itiraf et, bilgin mi sessizliği sessizlik olarak kaldırıyor mu? Hayır, bilgin sessizliği daha derin kılıyor. Çünkü içindeki ses, ben bu kadar güçlüyüm ama neden hala bu kadar boşum diye soruyor. İşte bu paradoksa bak. Çok başarılı olan insanlar bazen en mutsuzudur. Çünkü onlar başarılarıyla içlerindeki çocuğu bağlamaya çalışmışlardır. Fakat çocuk binlerce başarıya rağmen hala ama ben diye soruyor.
Gazâlî bu itirafı yapıyor. Ben, dünyanın biliş uğraşında bütün sanatları öğrendim, halkın çoğunun çıkamadığı derin yanılgıları görüp anladım ve sonra fark ettim ki tüm bunlar bir ruhun ızdırabı karşısında hiç değildir. Burada sana soruyorum, senin itirafın ne? Senin çocuğun sana ne söylüyor? Ve en önemlisi, neden hala onu dinlemiyorsun? Belki de senin itirafın şudur: Ben başarılı olmak için çok ağladım ama hiç sevildim diye hissettim. Veya ben kimsenin bana ihtiyacı olmadığını anladım ama bu gerçeklik beni çok yalnız bıraktı. Veya ben kim olduğumu bilemedim, yalnızca kim olmam gerektiğini bilemedim. Bu itiraflar çok kolay değil. Çünkü itiraf etmek kırmak demektir. İtiraf etmek duvarları, korumaları yıkmak demektir. İtiraf etmek belki de ömrünün ilk defa yalın bir şekilde durduğunu söylemektir. İyiyim değilim. Ama işte burada Gazâlî'nin bize bıraktığı en büyük hediye başlıyor ortaya çıkmaya. İtiraf etmek aslen iyileşmenin kapısıdır. Çünkü eğer sen içindeki çocuğu tüm ağlaması, tüm korkusuyla yalından itiraf edebilirsen, o zaman bu çocuk belki de ilk defa görülüyor hissi alacak. Ve görülmek bütün hepsi değil midir?
Gazâlî bir gün tüm kitapları bıraktı. Tüm konuşmaları, tüm öğretileri, tüm başarıları. Neden? Çünkü o, kendini oluşturdukları şeyin kendisi olmadığını anladı. O, başka birinin rüyası, başka birinin beklentisi, başka birinin tanımı olmaktan yorulmuştu. Ve bu tükenişin ortasında içindeki çocuk sonunda sesini yükseltmeyi başarmıştı. Bu dönüşüm. Gazâlî'nin dönüşümü çok basit şekilde söylenirse şudur. O, ben değişmeliyim demekten, ben kabul etmeliyim demiş hale gelmedir. Fark anladın mı? Çoğumuz değişim hakkında kötü bir anlayışa sahibiz. Sanıyoruz ki değişim tamamen farklı biri olmak demektir. Sanıyoruz ki eğer mutsuzsan o zaman senin kişiliğini, ruh halini, hatta yaşam tarzını tamamı tamamına değiştirmen gerekir. Ama Gazâlî öğretir. Değişim, değişme değildir. Değişim kabulündür. Kabul etmek nedir? Kabul etmek, içindeki o çocuğu tüm korkusuyla, tüm acısıyla, tüm istekleriyle tıpkı öyle olduğu gibi karşılamaktır. Onu değiştirmeye çalışmamak, onu denetlemek için değil, duymak için açmak. Bu neden kapalı? Çünkü Gazâlî bilir. Bir çocuğu değiştirmek istediğinde o çocuk daha da içine kapanıyor. Fakat o çocuğu tıpkı öyle olduğu gibi kabul ettiğinde o çocuk güvenli hissederek açılmaya, konuşmaya başlıyor. Belki sen de bunu bilirsin. Belki de bir çocuğu yanında görmüşsündür veya belki de sen o çocuktun. Ve biri sana şöyle dedi: Bu kadar ağlama, bu kadar duygusal olma, bu kadar hissetme. Ve ne oldu? Daha da kapandın, daha da sessiz oldun, daha da yalnız hissettin. Fakat belki de birisi sana şöyle dedi: Tamam ağla, hisset, ben buradayım ve o zaman ilk defa rahatladın. Dönüşüm işte bu. Dönüşüm kendini değiştirmek değil, kendini kabul etmektir. Çünkü eğer sen içindeki çocuğu kabul edersen, o zaman senin daha fazla gücün olacak. Sadece ağlamaktan değil, yaşamaktan. Gazali'nin dönüşümü onu daha iyi kıldı mı? Dış dünyaya göre belki hayır, belki daha sessiz oldu, belki daha az meşhur. Ama içinde o çocuk sonunda evde olmadığını hissetti. Çünkü o kabul edildi. Şimdi sen, senin içindeki çocuğu kabullenmeye hazır mısın? Yoksa hala onu değiştirmeye, kontrol etmeye çalışacak mısın?
Kabul etmek kolay değildir. Özellikle de kendin için. Çünkü kabul etmek risk almaktır. Kabul etmek ben yeterli değilim demektir. Kabul etmek ben korkuyorum demektir. Kabul etmek ben yanlış yapıyorum demektir. Ve bu sözleri söylemek öyle değil mi? Çok zordur. Çünkü sende belki de yıllardır bir ses var. Eğer sen bu sözcükleri söylersen, eğer sen bu çocuğu kabul edersen, o zaman herkes seni yok sayacak. Herkes seni zayıf olarak görecek. Herkes seni reddedecek. Ama Gazâlî öğrenmiştir. Tersine, eğer sen içindeki çocuğu kabul edersen, eğer sen kendi kırılmışlığını kabul edersen, işte o zaman insanlar seni daha yakın hissederler. Çünkü insan mükemmel olana inanmaz. İnsan gerçeğe inanır. Düşün bakalım, kimi daha yakın hissettiğin insanları düşün. Hepsi mi mükemmel görünen insanlar mıdır? Yoksa kendi kırılmışlığını senin karşına koyan, ben de korktum, ben de başarısız oldum, ben de ağladım diyen insanlar mıdır? İşte bu, Gazâlî'nin anlamış olduğu şeyin özü. Gerçeklikle konuşmak, başka türlü insanlarla bağ kurmaktır. Ama bu bağ yalnızca sözcüklerle değil, hissedilen gerçeklikle kuruluyor. Fakat burada bir başka zorluk var. Çünkü sen belki de içindeki çocuğun sesine uzun zamandır kırmızı gösterge mi? Belki de bu çocuğa susla senin sesine ihtiyacımız yok mu dedin? Belki de bu çocuğu cezalandırdın. Şuna bak. Her ağladığında, her hissettiğinde sen onu izole ettin, onu reddettin, onu susturttun. Ve şimdi bu çocuğa lütfen konuş, seni dinlemek istiyorum dediğinde bu çocuk sana güvenmiyor. Bu çocuk korkuyor. Bu çocuk belki bu bir tuzak, belki beni susmaya zorlayacak diyor. Bu çok doğal, bu çok insancıl, bu tamamı tamamına anlaşılabilir. Gazâlî bu noktada şöyle der. Barış kurabilir misin? Barış, senin ve içindeki çocuğun arasında barış yapabilir misin? Çünkü eğer sen bu çocuğu yıllarca düşman olarak gördüysen, eğer bu çocuğu düşman olarak hissettin, o zaman bu çocuğu dostun şekline dönüştürmek ilk adım barış yapısı gerekiyor. Dostluk öncesinde barış.
Peki, barış yapmaya hazır mısın? İçindeki bu çocukla, yıllarca savaştığın bu kız veya erkekle barış yapmaya hazır mısın?
Barış kurmak demek, birbirini affetmek demektir. Sen bu çocuğu yıllar boyunca susmaya zorladığın için bu çocuğu affetmelisin. Bu çocuk da seni böylesine acı vermiş olduğu için seni affetmelidir. Çünkü yanlış anlaşılmasın, içindeki çocuk sana karşı kin beslemediği zaman bu çocuk seni affetmiş demektir. Gazâlî bu affedişi bir görev gibi değil, bir uzlaşma gibi anlatır. Çünkü affetmek kolay değildir. Affetmek, tamam ben de hata yaptım, sen de hata yaptın ama buradan hareket edeceğiz demektir. Fakat burada çok önemli bir nokta var. Affetmek, unutmak değildir. Affetmek, evet bu oldu, evet bu acıydı ama ben bundan hareket edeceğim demektir. Gazâlî şöyle der: İnsan kendisini affettiğinde dünya değişmez ama insan değişir. Yani dış dünya tam olarak aynı kalacak. Aynı zor koşullar, aynı insanlar, aynı beklentiler. Ama senin içinde bir rahatlık başlayacak. Çünkü sen artık içindeki çocuğunun düşmanı değilsin. Ve işte bu barışın kuruluşu sırasında çok tuhaf bir şey olur. Bu çocuk çok uzun süre sessiz kaldığı için ilk başta ne söyleyeceğini bilmiyor. Belki de sesini çıkardığında kendi sesi yabancı gelecek sana. Belki de bu çocuk ilk ağlayışında o kadar derin ağlayacak ki sanki kendini kaybedecek gibi hissedeceksin. Ve bu çok korkutucu olabilir. Çünkü sen o çocuğu kontrol etmeye alışmışsın. O çocuğu susla, ağlama, hissetme diye kontrol etmeye alışmışsın. Peki kontrol olmadan ne olacak? Bu çocuk ne yapacak? Gazâlî biliyor. Bu çocuk yapması gereken şeyi yapacak. Bu çocuk dünya kadar ağlayacak, sonra rahatlayacak. Bu çocuk neden ben böyle diye soracak, sonra cevap bulacak. Bu çocuk ben neyi istiyorum diye soracak, sonra yavaş yavaş bir yol belirlenecek. Fakat en önemlisi bu çocuk güvenli olacak. Çünkü sen daha fazla onu denetlemiyor olacaksın. Sen onu dinliyor olacaksın. Peki bu barışı kurmak için sen ne yapacaksın? Gazâlî'nin tavsiyesi basittir. Sessiz otur. İçinde ne var bunu dinle. Hiç hükmü verme, hiç değiştirmeye çalışma, yalnızca dinle. Bu tüm gücü gerektiren bir şey midir? Evet, çünkü dinlemek pasif değildir. Dinlemek en etkin şeydir. Affedişin ardından ne gelir?
Affedişin ardından bir sessizlik gelir. Ama bu sefer bu sessizlik ölüm değildir. Bu sessizlik huzurdur. Bu sessizlik bir çocuğun nihayet güvenle uyuduğu anın sessizliğidir. Gazâlî bu huzuru uzlaşma olarak tanımlar. Çünkü uzlaşma bir savaşın bitişi değildir. Uzlaşma iki tarafın birbirlerini tanıması ve birlikte yaşamayı kabul etmesidir. Sen ve içindeki çocuk artık birlikte yaşayacaksınız. Birlikte.
Ama bu uzlaşmanın ardından bir şey daha olur. Bir öğretme, bir bilgelik başlayacak. Çünkü artık bu çocuk sana neyi istediğini söyleyebilecek. Bu çocuk sana, bana acı çektirildi, bana yalnızlık hissettirildi, bana değersiz hissettirildi diyebilecek. Ve sen bunu dinleyebileceksin. Sadece dinle, yalnızca dinle. Bu çocuğun söyledikleri bazen çok zor olacak. Bazen kendi kendine suçluluk hissedeceksin. Ben neden böyle yaptım? Ben neden bu çocuğu bu kadar yalnız bıraktım? Ve bu sorular çok ağır olacak. Gazâlî bunu bilir. O şöyle der: Suçluluk duymak işareti suçluluğun değildir. Suçluluk duymak işareti insanlığının, işareti vicdan taşımanın göstergesidir. Yani eğer sen suçlu hissetmiyorsan o zaman belki de gerçekten suçlusun. Ama eğer sen suçlu hissediyorsan o zaman belki de dönüşüm mümkündür. Fakat bu suçluluk hapis değildir. Bu suçluluk bir kapıdır. Bu kapı açıldığında senin ve bu çocuğun arasında gerçek bir bağ kurulacak. Çünkü suçluluk tanışma demektir. Suçluluk ben yanlış yaptım ama ben bunu düzeltebilirim demektir. Ve işte bu noktada Gazâlî'nin en derin öğretisi gelir. Öğretisi şudur: İnsan kendi hatalarını gördüğünde işte o zaman insan gerçekten değişebilir. Çünkü değişim hatalardan başlayır. Değişim ben hata yaptım demekten başlayır. Ben hata yapabilir miyim demekten değil, ben hata yaptım demekten başlayır. Fark anladın mı? Gazâlî, Bağdat'ta belki de en başarılı ve en tanınan hocaydı. Ama o, o kadar başarılı oluşundan çok daha fazla hatalarını kabul etmesinden ünlü hale geldi. Çünkü o dedi ki, ben tüm bu bilime rağmen boştum. Ben bu kadar öğretmeye rağmen hiçbir şey bilmiyordum ve bu bilgi beni kurtardı. Peki senin hatalarını görebilir misin? Senin içindeki çocuğunun sana söylediği hatalarını kabullenebilir misin? Bu çok zor bir soru ama bu sorunun cevabı senin özgürleşmesinin anahtarıdır.
Sonunda uzlaşma ve affedişin ardından bir şey kalır. Gazâlî bunu özgürleşme diye adlandırır. Ama bu özgürleşme dış dünyada görülmez. Bu özgürleşme içinde, ruhun derinliklerinde gerçekleşir. Çünkü sen artık içindeki çocuğunun düşmanı değilsin. Sen artık onu susturmaya çalışmıyorsun. Sen artık onu değiştirmeye çalışmıyorsun. Sen basitçe onu dinliyorsun. Ve bu dinleme seni daha önce hiç hissetmediğin bir hürriyet hissine sürükleyecek.
İçindeki çocuk susmayacak, hayır. İçindeki çocuk şimdi çok konuşacak. Çünkü bu çocuk güvende. Bu çocuk görülüyor hissi alıyor. Bu çocuk ben var mıyım? Evet, ben var. Ben önemli miyim? Evet, ben önemli hissediliyor. Gazâlî son yıllarında çok az yazıp çok fazla dinlemişse. Neden? Çünkü o öğrenmiştir ki dinlemek yazardan daha kudretlidir. Dinlemek bir kişi içinde bir şey başlatır. Dinlemek şifa verir. Peki bunun senin hayatında anlamı ne? Bunun anlamı şudur. Artık sen kendi hayatında gerçek kararlar alabileceksin. Çünkü senin içindeki çocuk artık sana bunu iste, bunu yapma, burada dur diyebilecek. Ve sen bu sesine güvenebileceksin. Çünkü bu ses sahici, bu ses senin. Dış dünya belki de çok değişmeyecek. Belki de insanlar hala sana sen başarısız oldun, sen yeterli değilsin diyecek. Ama artık bu sözler seni eski şekilde yaralamayacak. Çünkü sen içinde güvenli. Çünkü sen kendi çocuğunun sesini duyabiliyor. Gazâlî son yıllarında Dımaşk'ta çok sessiz bir hayat yaşadı. Öğretti ama az öğretti. Yazı yazdı ama az yazdı. Ama insanlar hala onun yanına geldi. Neden? Çünkü o tam, o bütün, o kendisini öldürmemiş, kendisini yaşamıştır. Bunu anla. Özgürleşme başarıdan gelmez. Özgürleşme para, şöhret, itibardan gelmez. Özgürleşme içinden gelir. Özgürleşme kendi çocuğunla barış yapmaktan gelir. Ve bu barışı kurduğun zaman bir son bilgelik gelir. Bu bilgelik kitaplardan değil, hayattan gelir. Bu bilgelik ben ölümlüyüm, ben sınırlıyım, ben boş da olabilir miyim ama ben var mıyım sorusunun cevabını biliş demektir. Gazâlî bunu anlıyor. O sana söylüyor, 1000 yıl evvelinden. İçindeki çocuğu sessizleştirme. O çocuk aslen senin rehberin. O çocuk aslen senin gerçeğin. O çocuğu dinle ve sen saadete ulaşabileceksin. Saadeti nerede bulacaksın? Hiç adalar, ülkeler, imparatorluklar değil. Saadetin adresi içinde. Sımsıcak, korkulu, kırılmış ama gerçek olan içinde. Çocuğun sesinin geldiği o yerde. İçindeki çocuk susmuyorsa bunun adı son bilgelik değil midir? Bunun adı hala yaşıyor olmak mıdır?